Hepiniz hoş geldiniz. Acar Hocam'ın bu güzel sunumundan sonra sanıyorum beni desteklemek zorunda hissetti Doruk. Tabii ki heyecanımız daha da arttı. Bugün sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. İyi ki geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Ben bugün başta Sercan'ın bahsettiği Yetenek Zekası platformumuzun ikinci boyutu olan, ikinci fonksiyonu olan dijital içerik çözümleri kısmını anlatacağım size, ondan bahsedeceğim. Önce ama Acar Hocam'ın güzel sunumundan bir iki alıntı yapmak istiyorum. Bilgelik zekası 50 yaş üzerinde geliyor dediniz değil mi hocam? Ben de başından artık bu zekayı edindiğimi varsayıyorum. Çok da mutlu oldum yani yeni yaşların en azından bizlere böyle bir faydası olsun. İkincisi de çok önemli, bu topraklara borçluyuz dedi. Aslında bugün yapmaya çalıştığımız her şey eğitim uğruna hepimiz bir anlamda ömrümüzü harcıyoruz. Bunun da en büyük sebebi bu topraklara olan borcumuz ve bunu ödemekle ilgili gayretimiz. Şimdi ben isterseniz birazcık bugünün mottosuyla başlayayım. Geleceğe yön ver dedik. Geleceğe yön ver derken aslında hem kendimizi hem de sizleri bugün biraz aksiyona davet ediyoruz. Biraz aksiyondan bahsedeceğiz. Hem bizim yaptıklarımızdan hem de hepimizin rol ve sorumluluklarından. Şimdi tarihten bu yana baktığımızda aslında geleceğe yön veren insanlar sadece yaşadıkları dönemi, onların günlerini değil, onlardan sonra gelecek bütün insanlık neslini de peşlerinde sürükleyecek, onların da hayatlarını değiştirecek şeyler yapmışlar, gelişmeler yapmışlar. Mesela baktığımız zaman Gutenberg ne yaptı? Matbaayı icat etti ve bilginin yayılımını tamamen değiştirdi ve sonraki dönemleri de etkiledi. Thomas Edison her gün evimizde dua ettiğimiz elektriği evlerimize sokarak hepimizin hayatını şekillendirdi. Marie Curie pek çok toplantıda adı geçer. Aslında bilimde cinsiyet ayrımını ortadan kaldıran çok cesur adımlar attı. Ve anmadan geçemeyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk aslında bir ulusun kurtuluşunun yanında eğitime verdiği önemli, eğitimi bütün yurda dağıtmasıyla hepimizin hayatını, kaderini değiştirdi. Son olarak Steve Jobs var. O da teknolojiyle aslında pek çok dönüşüme imza attı. Bütün bunların ortak paydasına, bütün bu isimlerin ortak paydasına bakınca çok önemli birkaç konu var. Bunlarda vizyon, cesaret, kararlılık ve asla pes etmeme hepsi bir arada. Biz de aslında bu topraklar için bunu yapmak üzere bir araya gelmiş oluyoruz. Peki, Yapay zekadan bugün çokça bahsedeceğiz, teknolojiden çokça bahsedeceğiz. Bununla beraber aslında pek çok şey dönüşüyor. En büyük dönüşüm de bana sorarsanız bizim sektörümüzde yaşanıyor. Yani öğrenme ve gelişim dünyası bundan çok hızlı ve çok köklü bir şekilde etkileniyor. Neden böyle? Çünkü öğrenenlerin beklentileri çok değişti, öğrenme yöntemleri de çok değişti. Öğrenenlerin beklentilerine baktığımızda herkes kendi zamanına uygun, kişiselleşmiş, kendi hızında, bireysel ihtiyaçlarına uygun ve anında işine yansıtabileceği bilgiyi arıyor. Dolayısıyla bilgi artık doğal yaşamın vazgeçilmez bir parçası. Hayatın akışının tam içinde, çünkü bu bir zorunluluk haline geldi. Peki bu anlamda baktığımızda biz neler yapıyoruz? Bugün çok teknolojiden bahsedeceğiz ama içerikle ilgili konulara da Enocta olarak aynı şekilde önem veriyoruz. İçerik olmadan bu teknolojilerin verimli, sağlıklı, istediğimiz şekilde çalışması mümkün değil. Birazdan daha detaylarını da konuşacağız. Biliyorsunuz Enocta içinde kataloğumuz Premium ve Basic olarak sizlere sunuluyor. Bunun yanında artık çok daha geniş bir içerik yelpazesiyle Enocta Pazaryeri de devreye alındı. Geçtiğimiz günlerde bir kahvaltı buluşmasıyla lansmanını yaptık. Ondan da size yine bahsediyor olacağım. İsterseniz önce en sevdiğim konudan başlayayım. Enocta kataloğu anlatayım biraz size. Son bir yılda neler oldu, nasıl gelişmeler yaşandı, biz neler yaptık? Geçtiğimiz Enocta gününden bu yana bir yıl içinde tam 105 yeni eğitimi kataloğumuza ekleyerek sizlere sunduk. Bu eğitimlerin içinde baktığınızda aslında hepinizin ihtiyaç duyduğu liderlik becerileri, yetkinlik gelişimi, işle ilgili uzmanlık alanları, kariyer gelişimi ile ilgili konular ve kişisel farkındalıkla ilgili konular da vardı. Çok çeşitli müşterilerimiz var, çok çeşitli eğitimlerimiz var ve çok çeşitli eğitim yöntemlerimiz var. İSG eğitimi de var bu eğitimlerin içinde, aromaterapi eğitimi de var. Artık yapay zeka eğitim üretiminin tam merkezinde, olmazsa olmaz bir yerde ama hala insan kontrolünde. Yani ben şöyle tarif ediyorum, bu taraftan içerikleri verip bu taraftan çıktıları aldığımız, dijital içerik ürettiğimiz bir yere henüz hala gelemedik. Bu yıl videolar yine ön plandaydı. Hala kullanıcılarımız, çalışanlarınız videoları daha çok tercih ediyor. Ancak bu yıl üretmeye başladığımız podcast serileri de bizim beklentimizin çok üzerinde ilgi gördü. Onlar da çok beğeniliyor. Bir konunun altını çizmek istiyorum. Son 3 yılda Enocta kataloğa tam 300, hatta 300'den fazla yeni eğitim eklendi.
Şu anda kataloğumuzda 5 yıldan genç olan eğitim sayısı %80. Dolayısıyla Enocta Katalog her gün büyüyen, gelişen çok yeni bir katalog diyebiliriz. Çok rahat söyleyebiliriz bunu. Şimdi ben biraz da istatistiklerden bahsetmek istiyorum size. Aramalara bakıyoruz. Sizce katalogla ilgili en çok ne aranmıştır? Hangi kelime aranmıştır? Bir fikriniz var mı? Çalışanlarımız ne aramıştır? Ama genel müdürümüz söylüyor. <laughs> Açığa çıktı mı ben söylerken? En çok Excel aranmış. Ben diyorum Excel zaten dünyayı kurtaracak. Yani yapay zekadan eski bir teknoloji olmakla beraber hepimizin hayatında çok önemli. En çok Excel aranmış. Yapay zeka tabii ki gündemdeki bir konu. O aranmış. Bir deprem ülkesiyiz. Deprem ve deprem eğitimleri aranmış. Bir de kuşak farklılıklarıyla ilgili eğitimler aranmış. Bu eğitimleri benim kuşağım mı aramış, yoksa Z kuşağı mı aramış, kim kiminle olan derdine çözüm bulmak istemiş onu bilmiyoruz. Ancak popüler konulardan bir tanesi de buymuş. Şimdi bir de en sevilen eğitimlere bakalım isterseniz. En sevilen eğitimlerimiz gördüğünüz gibi son derece çeşitli. Yetkinlik eğitimleri, liderlik eğitimleri var, konu uzmanlıkları var. Ama aromaterapi eğitimi de var. Bitki özlerinden gelen şifa. Dolayısıyla son derece geniş bir alan var. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Birkaç istatistik daha paylaşacağım izninizle. Çalışanlarımız kendi kendilerine kayıt oldukları, yani kendi seçip tercih ettikleri eğitimleri %70 oranında daha fazla tamamlamışlar ve tüketmişler. Yani kendileri seçiyor, kendileri tamamlıyor. Bir diğer yandan arkadaşları ya da yöneticileri tarafından onlara önerilen eğitimleri, biliyorsunuz Enocta platformda eğitim önerme fonksiyonu var. O şekilde önerilmiş olan eğitimleri de %30 daha fazla tamamlamışlar. Dolayısıyla tavsiyeler ve kendi tercihleri ön planda. Yine bir bilgi daha paylaşacağım. İlk seferde, tek seferde girip eğitimi tüketmek çok daha yüksek bir oranda. Eğer eğitimden çıkılır, sonra bitiririm denirse o iş öyle olmuyor. Çünkü araya yoğunluklar, stresler, bir sürü şeyler giriyor. Tek seferde eğitim tamamlama oranı %70, diğerleri çok daha fazla düşüyor. Onun için amacımız ilk girişte eğitimde tutmak, kompakt bilgiyi onların istediği şekilde verebilmek. Şimdi tabii şunu da görüyoruz, kurumların stratejileriyle bağlantılı olan, onların iç iletişimine, kendi akademilerinde yaptıkları iç iletişim faaliyetlerine çok iyi yürüten kurumlar, müşterilerimiz akademilerde tamamlanma oranları, deneyim süreleri, beğeniler çok daha yüksek oluyor. Yani hayatla eğitimleri bağlamak gerekiyor aslında.
Biliyorsunuz Enocta Kataloğu hepimizin çok yakından tanıdığı, sevdiği, çok özel konu uzmanlarımızla, çok özel eğitmenlerimizle birlikte oluşturuyoruz. Bunlar zaten bizimle beraberdi ama 2025 yılında, yani bu yıl başından itibaren de pek çok yeni eğitmenimiz aramıza katıldı bu yeni eğitimlerle birlikte. Bugün bizimle birlikte olan Sinan Canan hocamız var. Yeni isimler arasında Mümin Sekman var. Sosyal medyada çok sevilen gıda mühendisi Tuğba Parıltı var. Aromaterapi ile rekorlar kıran Rana Babaç var, Doktor Rana Babaç var. Aret Vartanyan var ve daha pek çok kıymetli isim var. Bunları da yeni eğitimlerimizden takip etmenizi öneririm. Şu anda farklı eğitmen sayımız 100'ü aştı. Aret bugün bizimle olmayı çok istedi. Size çok kısa bir video gönderdi. Dilerseniz hızlıca birlikte izleyelim.
Merhabalar, ben Aret Vartanyan. Bu muhteşem günde ben de sizlerle birlikte olmak istiyordum ancak şehir dışında olduğum için sizlerin arasında bulunamıyorum. Bir videoyla güne eşlik etmek istedim. Ben de artık Enocta ailesindeyim ve hiçbir yerde olmayan yepyeni içeriklerimle birlikte E-Nokta'da insanların hayatında, çalışanların hayatında fark yaratmaya, değer katmaya hep birlikte devam ediyor olacağız. En kısa zamanda yüz yüze de görüşmek üzere. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.
Teşekkür ediyoruz. Tanıdık güvenilir yüzler aslında çalışanlarımıza güven veriyor. Onların öğrenme heveslerini arttırıyor. Dolayısıyla bu konuya da önem veriyoruz. Artık Enocta platform üzerinden konu uzmanı filtrelemesi yapılıyor. Bu fonksiyonun da çalışanlar tarafından sevilerek kullandığını görüyoruz. Sevdikleri kişileri seçip onların eğitimlerine bakıp onların eğitimlerini tercih edebiliyorlar. Bununla birlikte bu yıl pek çok temel yetkinlik konusundaki eğitimlerimizi de revize ettik, güncelledik, değiştirdik ve yeni hale getirdik. Bazı eğitimlerimizi farklı iş yardımcılarıyla, job aids'lerle, vakalarla, soru setleriyle daha iyi bir deneyim yaratmak için destekledik. Dolayısıyla onlar da artık yine hizmetinizde. Şunu söyleyebilirim, aslında en sevdiğim kısım burası. Yapılan bütün bu çalışmaların sonucunda eğitimlerimizin genel olarak başarı puanı 2025 yılında baktığımızda 5 üzerinden 4,80. Hem de 2,6 milyon değerlendirmeyle. Bundan gerçekten büyük bir mutluluk, memnuniyet duyuyoruz. Yani çalışanlarınız aslında bizim kataloğumuzun deneyiminden oldukça memnunlar. Biz de sonuçlardan oldukça memnunuz diyebiliriz.
Şimdi tüm bu söylediklerimin merkezinde aslında veri var. Her şeyi verilerle yönetiyoruz, veriler üzerinden ilerliyoruz. Bundan sonraki kararlarımızda da sizlerin geri bildirimleri, görüşleri, bu verilerin sonuçları bizler için kritik. Şimdi birazcık size pazar yerinden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız başta söylemiştim. Sadece Enocta katalogla kalmayıp aslında çok daha değişik, zengin kataloglarla sizi buluşturmayı, daha farklı teknolojik çözümlerle sizi buluşturmayı hedefledik. Enocta Pazar Yeri'nin ana amacı ne? Güçlü iş ortaklarımızla sizlerin ihtiyaçlarını tek bir platformda buluşturabilmek. Aslında sizin hayatınızı biraz daha kolaylaştırabilmek, Enocta güvencesiyle iş ortaklarımızla bir araya gelmenizi sağlayabilmek. Burada şu anda 10'a yakın iş ortağımız var. Sayıları gün geçtikçe artıyor. Farklı kataloglar olduğu gibi teknoloji tarafında da bizim ürünlerimizi destekleyecek, bütünleyecek, tamamlayacak pek çok yeni ve farklı ürün ve hizmet var. Bu pazar yerine sadece Enocta müşterileri ulaşabiliyor. Dolayısıyla size özel bir alan, platform içinden ulaşıyorsunuz. Biz de size tüm bu süreçte destek olmaya devam ediyoruz. Burada da çok değerli, arkada gördüğünüz well-being ürünleri, araştırma çözümleri gibi çok çok farklı alanda ama sizlerin ihtiyaç duyduğu konularda çözümler sunmaya devam edeceğiz. Şimdi birazcık teknolojik gelişmelerden tekrar o tarafa dönüp bahsedecek olursam, az önce söylemiştim aslında içerikler olmadan bu teknolojilerin doğru şekilde, iyi şekilde işlemesi bir anlamda zorlaşıyor. Az önce Hatice'nin anlattığı eğitim asistanı bence bu yılın en önemli geliştirmelerinden bir tanesiydi. Eğitim asistanı katalog eğitimleriyle çok iyi şekilde çalışıyor. Bence çok müthiş bir deneyim farkı yaratacak bir uygulama. Çünkü artık öğrenirken yalnız değil kullanıcılarımız. İstedikleri her şeyi hemen sorabilecekleri, cevap alabilecekleri ve eğitimde derinleşebilecekleri bir yerdeler. Bir eşlikçileri var eğitime devam ederken veya öğrenme süreçlerinde. Bunun yanı sıra Personas diye bir üründen bahsettik. Hatta onun bir versiyonu olarak Acar Baltaş hocamızın klonunu izledik birlikte. Personas da yakında daha genelleştirilmiş, standart, herkesin işine yarayacak ürünlerle, hizmetlerle Enocta katalogda da yer alacak. Yani sadece size özel, kuruma özel yapılan Personas çalışmaları değil, hepinizin fayda sağlayabileceği daha genel satış, yönetim becerileri, müşteri ilişkileri gibi konularda personalarımız olacak. Enocta katalogda da simülasyonlar olacak. Şimdi bu personalar ilginç arkadaşlar. Birkaç tanesini çok çok kısa size tanıştırmak istiyorum. Birlikte izleyelim dilerseniz.
Tabii Enocta ekibi rica edince biz de Personas'ta yerimizi aldık.
Enocta'dan öğrendiklerimi Personas'la pekiştiriyorum. Daha ne olsun?
Personas kullanmaya başladıysanız yakında benimle de tanışacaksınız.
Nasıl arkadaşlar? <laughs> Yani yapay zeka olmaları gerçek olamayacak kadar güzel değil mi gerçekten? Biz ilk gördüğümüzde şok geçirdik ama tabii çok katkı sağlayacak simülasyonlar bunlarla yaratabileceğimize inanıyoruz. Son olarak iki tane üründen çok kısa bahsetmek istiyorum. Yine içerik üretmekle ilgili. Şimdiye kadar daha çok bizim içerik üretimlerimizden bahsettim. Burada sizlerin içerik üretmesi için, sizlerin kendi kütüphanelerinizi zenginleştirmesi için iki üründen bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Podcast Studio. Podcast Studio şöyle bir ürün. Elinizdeki herhangi formattaki bir dosyayı, bilgiyi, gerek Word, Excel, PowerPoint her neyse bu sistem içine dahil edip sizin için özetledikten sonra, istediğiniz süreye uygun şekilde özetledikten sonra bunu bir sohbet haline getirip seçtiğiniz iki karakterleki karakterleri de siz seçiyorsunuz, onların seslerini de siz seçiyorsunuz, hatta sohbetin tonunu da siz seçiyorsunuz. Birkaç dakika içerisinde podcast serilerinizi, podcast'inizi oluşturmanız mümkün oluyor. Şu anda Türkçe ve İngilizce olarak yapabiliyoruz bunu. Böylelikle kendi kütüphanelerinizi istediğiniz şekilde zenginleştirmeniz mümkün. Aynı ürünü biz de kullanarak hem Enocta kataloğu zenginleştiriyoruz hem de özel içerik çözümleri üretiyoruz size. İkincisi ise Slide Studio. Slide Studio'da elinizde herhangi bir bilgi metni olmasına dahi gerek yok. Sadece hangi eğitimi üretmek istediğinizi söylüyorsunuz. Bu eğitimin amacını, hedefini, çıktılarını veriyorsunuz sisteme. Ve önce sizin için o eğitimin içeriğini oluşturuyor. Sonra istediğiniz şablonda o eğitimin sunumunu, sunumun seslendirilmiş haliyle de bir eğitim içeriği oluşturuyor. Kendi kurum kültürünüze uygun, yine çok hızlı bir şekilde ve sizin editleyebileceğiniz şekilde. Bu iki ürünümüz de şu anda sizlerin kullanımına hazır. Tabii ki bizler de sizin için istediğiniz zaman özel içerik hizmetlerimize destek olmaya devam ediyoruz. LF'de Sabah Sercan bahsetti. Yatırım yaptığımız artık bir iştirakimiz, burada da standları var. İsterseniz onları da ziyaret edebilirsiniz. Gerek küçük gerek büyük projelerinizi yurt içi, yurt dışı şu anda devam eden pek çok müşterimiz gibi bizler de sizler için bu hizmeti vermeye devam edeceğiz. Son bir notum var. Bu da beni çok heyecanlandıran bir şey. Enocta kataloğa çok yakın zamanda altyazı özelliği geldi. Türkçe ve İngilizce olarak videolu içeriklere. Dolayısıyla artık Enocta katalogdaki videolu eğitimler çok dilli, Çok daha farklı kullanıcı hedef kitlelerine ulaşabilir durumda ve onlar tarafından tüketilebilir, anlaşılabilir durumda. Şimdi bütün bu gelişmeler tabii ki bizi çok heyecanlandırıyor. Arka arkaya size böyle sahnede anlatıyoruz. Bunların hepsini daha uzun zamanlarda daha detaylı şekilde de konuşabiliriz. Bunların hepsi yenilikler olarak anlatılmıyor. Aslında bir stratejinin başta söylediğimiz gibi geleceğe yön verdiğimiz bir hikayesi olarak anlatılıyor. Her yeni özellikle, her yeni iş ortağıyla, her yeni işbirliğiyle geleceği inşa ettiğimize inanıyoruz. Tabii bu yolda hep bütün arkadaşlarımın söylediği gibi en başından bugüne yalnız değiliz. Hep sizlerle yürüdük. Bundan sonra da sizlerle yürümek istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Günün geri kalanı da çok güzel geçsin sevgilerimle, saygılarımla.